Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videoya heyecanlı bir giriş yapıyoruz. Niye? Enerjimiz yüksek. Neden? Şu anda Peugeot beş yüz sekiz almaya gidiyoruz. Nereye? Ortaca'ya. Ekip olarak şöyle. Arkada Eyüp Bey Hazretleri, İlyas Paşa. Şoförümüz Enes. Fakat bu sizi yanıltmasın bu birliktelik. Bu ekip olarak gitmiyoruz. İlyas'ı yolda bir yerde tüküreceğiz. Şey yapacağız, bırakacağız. Yani arabayla beraber kalacak o. Ondan sonrasında biz devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz? Servisle. Yani buradan anlaşılacağı üzere biz çok akıllıyız ya. beş yüz sekiz almaya giderken ki bu seyahati her zaman benim hayattaki felsefem bir taşla iki kuş vurmaya, yani yaş ilerlediği için, zaman daraldığı için iki şeyi bir arada yapmaya çok özen gösteriyorum ya. O yüzden bunu balıkla birleştirdik. beş yüz sekizi almadan önce Bodrum civarlarında Kazık diye bir yer var. Orada balık çok çıkıyormuş. Levrekler tekneye atlıyormuş.
Abartma canım sen de.
Yani <laughs>
Sen de bunu yedin.
ya sen yemedin mi? Yemesen bu arabada niye varsın?
Ha, ben de yedim.
Allah'tan aramızdan bir tanesinin balık sevdası yok. Böyle çok şey yapmıyor İlyas Paşa. O yüzden e, dükkanda arkamızı bekleyecek birileri var. Çünkü haftanın tam ortası yani. Tam hareketin olduğu zaman da her şey para kazanmak değil, biraz da şey yapmamız lazım diye. Aslına bakarsanız bu seyahat geçen ay yapmış olduğumuz güzel e, satışın ve müşteri memnuniyetinin kendimizi ödüllendirmesi yani.
Mükafat.
Evet, mükafatı olarak kendimize bunu yaptık. Yaptık biz. Hem de araba alıp geleceğiz. İkisini birleştirdik. Rotamız şu şekilde olacak. Burada hemen Isparta'nın çıkışında servise bineceğiz. Ondan sonra oradan Kazıklı'ya gideceğiz. Yaklaşık altı saatlik bir yolculuk olacak muhtemelen. Av çok enteresan bir av arkadaşlar. Gece avı. Gündüz avlanmayacağız. Gece avlanacağız vampir gibi. O şekilde sabahleyin de oradan çıkıp Ortaca'ya gideceğiz. O sersemlikle balıkla muhtemelen perişan olacağız. Çünkü balık her zaman bir yorucu. Her zaman böyle bir sefillik, böyle eller ayaklar batacak bir şeyler olacağız. O darmadağın kafayla Ortaca'ya gideceğiz ve arabayı alıp döneceğiz. Gece uyku işi nasıl olacak? Uyumadan bu işi nasıl yapacağız? Avdan sonraki suratlarımızı da izlersiniz arkadaşlar. Muhtemelen böyle dinamik olmayacak. İnşallah balığı güzel tutalım da ondan sonrasını bir hal çaresine bakarız.
Evet arkadaşlar, büyük umutlarla yolculuğumuza başlıyoruz. Zaten her seferinde yok balıklar tekneye atlıyor, yok balıklar tut beni tut beni diye bağırıyormuş falan. <laughs> Ya, ya tabii bu söylemlerin çoğu gaza getirmek için söylenen sözler. Genelde altı dolu olmuyor ama bu sefer çok eminlermiş. Bizden öncekiler bayağı levrek tutmuşlar, kovalara sığmamış, hatta sığmayanları denize geri salmışlar falan. <laughs> Yok yok, şaka şaka. Gerçekten bu sefer cidden balık varmış. İnşallah biz de o umutla yola çıktık bakalım. Tabii yol uzun olunca kimisi telefonuyla vakit geçirdi. Kimileri de uyuyarak yolculuğu tamamlamaya çalıştı. O kimilerinden kimin olduğunu anlamışsınızdır siz. Yol üzerinde Elmalı Pide diye meşhur bir yer varmış. Herkes pidesini çok övüyormuş dediler. E madem biz de buraya kadar geldik, hadi yiyelim dedik. Yemek için mola verdik. Fakat ben bizim Uğur Pide'nin pidelerini tercih ederim buraya. Hani açık konuşmak gerekirse. Kötü değildi ama vaat edilen kadar da iyi değildi bence. Neyse, pideleri yedikten sonra yolculuğumuza devam edip market ve yem alışverişleri yaptık. Ve nihayetinde de yorucu bir yolculuğun ardından teknemize ulaştık çok şükür. Herkesin içi kıpır kıpır. Niye? Çünkü herkes levrek tutacağına inanıyor. Dolu dolu. İnşallah öyle de olur bakalım. Hadi hayırlısı.
Arkadaşlar tekneye bindik. Yunus kardeşimi tanıyorsunuz. Mercedes C L A iki yüz satmıştık. Karşılığında da bir tane Opel Corsa, bir tane de seksen yedi model Hilux almıştık. Daha satamadık arabalarını. <laughs> Dedik bir beraber balığa gidelim. Ekipten diğer arkadaşlar da merhabalaştığımız ama çok tanımadığımız abilerimiz var. Olsun. Hep beraber bugün levrek avlamak istiyoruz. Allah nasip ederse. Kameraman Eyüp arkadaşımız da şu anda şeylerini, kancalarını falan biliyor. Bakalım neler olacak akşamleyin göreceğiz yani. Avlak yerine bir saatte varılıyormuş. O zamana kadar buralarda sinekleneceğiz, bir şeyler yapacağız. Ondan sonra bismillah diyeceğiz. Atacağız. Yarın da arabamıza gideceğiz inşallah.
Şimdi balık avlayacağımız yere geldik. Bizden önce tekneler yanaşmış. Şu an daha çekeni görmedim.
Abin, abin de tasmaladı.
Aa abim bak bir tane bindirdi bak. Abim hemen bindirdi.
Tasmaladı maşallah. Evet.
Çekiyor. Hadi bakalım.
Diğeri çekiyor. Mavili abi çekiyor o kesin.
Ama bu kadar hızlı çekiyorsa levrek
Hadi bakalım.
Tasmaladı.
olamaz ya. Levrek
Değil değil boş.
Levrektir ya. Evet arkadaşlar Said abi balık aldı. Bakalım ne gelecek Said abime.
Maharet onu değil bende bak. Vuruş aldın mı
Sen de mi?
Vuruş aldın mı dedi.
dediğim anda balık abi.
Bir kere aldım, bindiremedim dedim. Ama o anda gördün mü kamışın ucunu?
Aynen abi gördüm.
Bir, bir böyle hafif büküldü, kaldırıverdim o anda.
Dur abime bakalım. Abim ne çekiyor? Ne çekiyorsun abim? Levrektir o, levrek.
Abim levrek vuruşu levrek yani.
Hadi bakalım.
Allah Allah Allah, zorlaşmaya başladı.
Sen ikimizi birden çekiyorsun abi şu anda.
Vallahi mı?
Allah aşkına.
Vallahi ikimizi birden aldın şu anda.
Beni de mi aldı?
Evet.
Yo yo beni almamıştır.
İkimizi birden aldı. İkimizi birden.
Levrek geliyor. Oo büyük lan abi.
Ha?
İkimizi birden maşallah.
Büyük levrek geliyor. Al al al.
Bırakmadım abi onu normalde maşallah.
Oo maşallah iyi gelmiş lan abi.
Fena değil, gerçekten güzel.
Ya daha ne olacak abi?
Şimdi hemen, şimdi çok aman aman bir karışıklık yok. Yukarıya gelirken o kadar da sola çekmeme rağmen.
Çekeyim mi abi?
Said abi balık tuttu ama Enes'in de benim de oltama takılarak çekti yukarı. Bakalım nasıl kurtaracağız. Hadi bakalım Said abi.
Bunu kurtarmayla harcayacağımız zamanı benimle aynı şey mi düşünüyorsunuz?
Evet abi.
Ha?
En azından birini kurtaralım ya. Senin takımı keselim abi, senin takımı.
Tamam.
Enes de siftahını açtı. Kaldık kaldık biz. Hadi bakalım ne geliyor acaba? Biri beni çekiyor. Kim beni çekiyor bilmiyorum. Sen çekiyorsun abi.
Çekiyor olabilirim. Eyüp abi. Bana yardım etsene.
Seninki gelmiş. Seninki gelmiş abi.
Oo maşallah maşallah. Oğlum bekletme öyle.
Çek Enes, çek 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 Enes, kalk. Güzel. Al şunu al. Helal olsun sana. Helal olsun Enes.
Maşallah boya bak lan, ne güzel.
Evet sıra bende. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar Enes bir tane daha aldı. Bakalım Enes'imize ne geldi?
Abi bu da levrek gibi.
Levrek mi?
Levrek levrek levrek.
Hadi inşallah, hadi inşallah.
Levrek levrek. Yani levrek gibi, levrek değilse de bu
Ta ucuna kadar çekmeyeceksin. Kamışın ucunu kaldırıp içeriye alacaksın.
Hadi bakalım.
Güzel gözüktü. Levrek levrek.
baya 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 vuruyor.
Yavaş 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 çek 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 çek.
Oo sağlam, çek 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 çek.
Ha. İçeri al ha.
Helal, helal yavrum sana.
Oley be.
Helal.
Adam adam.
Hadi bismillah devam. Devam. Helal sana Enes.
Eyvallah abi.
Bu sefer aldım ama. Evet, bu sefer aldım.
Adam.
Bu sefer aldım. Oha, şunu kalamayı sıksana lan Enes.
Kilo aldı lan abi, kilo.
Şu kalamayı sık biraz.
Kilo aldı. Lan dur da sıkayım.
Tamam, bırak bırak bırak. Eyvah eyvah. Oha, bu ne lan? Oğlum bu ne? Eyvah eyvah, bu ne lan? Enes kalamayı fena sıkıyor. <laughs>
Sakin ol, sakin ol abi, sakin ol.
Kamerayı aç, kamerayı.
Açık açık. Anam kolum kuyruğu lan. Sayın abi ilk defa bir levrek beni bu kadar zorluyor. Çok derinden geldiği için muhtemelen. Aha geldi.
Oo.
Of.
Yanağından yakaladım.
Abi.
Oh, vallahi yanından yakalamışım ha. Hadi bismillah. İlk levreğimsin sen benim bugün. Sakin ol. Oh, abim de aldı buradan bir tane. Helal olsun abim. Hadi hayırlı uğurlu olsun. İlk levreği geldi abimin de. Helal olsun. Arkadaşlar Said abi bir tane daha aldı.
Bir buçuk kilo.
Helal olsun. Helal. Dur.
Dur abi.
Ben kimi almışım? Dur. Enes al bakalım onu.
Aç abi dur, dur kapağı.
Dur. Bir dakika, şu kimin ipi? Bir dakika şu, şu.
Benim, benim, benim.
Tamam abi, ben saldım. Benden kurtuldu.
Bir dakika dur. Bir dakika, ben de sarıyorum abi.
Benden kurtuldu.
Ben de bunun riskine giremem. Doluyor. Sarma sarma.
Dur abi dur dur öyle atma.
Dola abi, dola dola.
Ne aldık? Hadi bakalım gel yukarı yavrum. Oo, gel bakalım yavrum. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar.
Oo Eyüp Jumbo lan maşallah.
Levreğimiz geldi arkadaşlar. Şöyle güzel bir levrek. Abim ne dersin levreğim hakkında?
Aa vallahi dev o ya. Şu ana kadar gördüğüm en büyük levrek.
Maşallah maşallah.
Bakan bir bakan bir. Üçü de böyle ya Eyüp abinin maşallah.
Yok.
Yok abi sen zirveyi yapmışsın.
Hadi bakayım.
<laughs>
Saat şu anda bire geliyor. Saat on buçuk gibi balık kesti. O zamana kadar güzel on tane levrek almışız.
Evet.
Enes kaç tane levreğin var?
Altı abi.
altı tane. Senin kaç tane levreğin var?
sekiz mi Enes kaç?
Sekiz ya da dokuz abi Eyüp abi.
sekiz ya da dokuz.
Öyle bir şey olması lazım.
Seni kerata seni.
<laughs>
Arkadaşlar Yunus, Mercedes sattığımız Yunus kardeşimiz. Kendisi bir yılan. <laughs>
Hakikaten sessiz sedasız köşede.
Sessiz sedasız köşede on beş tane levreyi cukkalamış. İki tanesi de jumbo, yani devasa bir kilo civarında. Sanırım teknedeki levrek rekoru onda galiba. Bazı arkadaşlar var çok ketum söylemiyorlar kaç tane tuttuklarını, so- sormuyoruz. Sıkıntı yok. O şekilde güzel bir av olduğunu düşünüyoruz. Aşağı yukarı ki ortalama kişi başı yedi sekiz levrek var yani.
Bir de sabah devam edeceğiz yani.
Tabii şu anda daha gece bir sessizlik oldu. Muhabbet, sohbet, çay, çekirdek. O şekilde sabaha kadar takılacağız. Sabaha kadar. <laughs> Sabaha kadar.
Sabaha kadar.
Ondan sonra bakalım sabahleyin bir tur daha asılacağız devreye. İnşallah güzel bir sonuç alırız.
İnşallah.
Arkadaşlar av bitti. Dönüyoruz. Sağ olsun Yunus kardeşim hepimize ekmek arası salatalık, soğan, domates yapmış. Bir gidiyor ama var ya anlatamam, çok güzel. Şimdi kıyıya döndüğümüzde kısaca böyle e, balıkları açıp onları da gösterelim. Oradan hemen Ortaca'ya. Arabayı bize satan kardeşimiz de gelip alacak inşallah. Şimdi arkadaşlar burada levrekler var. Eyüp'le Enes'in levrekleri, kopezleri falan var. Altta da levrekler var. Aşağı yukarı toplamda Yunus'u da sayarsak e, burada da işte şurada bir poşet iri kopez, şurada da bir, bir poşet levrek var. Şöyle içi gözüküyor değil mi? Heh. Bu şekilde toplamda aşağı yukarı kırk kiloluk kırk tane levrek aldık. Ortalama kilosu da levreklerin altı yüz altı yüz elli gram civarında. İşte hesaplayalım ne kadar oluyorsa. Güzel bir avdı yani, bereketli bir avdı. Arkadaşlar size Cihat'ı tanıtayım. Cihat'la biz B M W alışverişi yapmıştık. Ondan sonra Cihat bir süre sonra o B M W'yi sevmedi. <laughs> Getirdi B M W'yi bize verdi. Sonra bu arabayı almıştı. Şimdi aradan bir dört beş ay mı geçti Cihat?
Olmuştur abi.
dört beş ay sonra şimdi bu sefer arabayı almaya biz geldik. Çünkü Ortaca'yı da bir görmek istiyorduk. Cihat hep söylüyordu. Gelin bir ziyaret edin diyordu sağ olsun. Bu vesileyle de bu şekilde şey yapmış olduk. Biz biraz perişan vaziyetteyiz. Darmadağın vaziyetteyiz. Ben şu anda hala öyleyim de. Hemen arkadaşlar yeni modlarına girdiler yani.
Arkadaşlar hakikaten Sait abinin bahsettiği gibi inanılmaz yorgunuz. Çünkü gece balıkçılığı gerçekten insanı çok yoruyor. Sağ olsun Cihat kardeşimiz bizi önce Azmak Nehri'ne getirdi. Nehir kıyısında güzel bir yemek yedirdi. Yemek eşliğinde hem nehri hem gelen geçen tekneleri izledik. Biraz hoş sohbet muhabbetten sonra noter işlemleri için notere geçtik. Çünkü belli ki gün kolay bitmeyecekti. Cihat habire abi oraya götüreyim sizi, buraya götüreyim sizi abi, şuraya gidelim abi, buraya gidelim abi diye tutturuyordu. O da bizi özlemiş sağ olsun. Ortaca'ya geldik, anne ve babasıyla tanıştık. Sonra Sait abinin Isparta'dan eski bir arkadaşı vardı. Onunla çay bahçesinde oturup sohbet muhabbet ettik. Sait abinin arkadaşı dedi ki elimde bir ürün var tam size göre. <laughs> Ulan dedik nasıl tam bize göre? Ürünü çok merak ettik. Sonra gittik, ürünü gösterdi bize, tanıttı böyle. Kırmızı bir şey, yanarlı dönerli bir şey böyle. Neyse ne olduğunu ben söylemeyeyim arkadaşlar size. <laughs> Neyse onun yanından ayrıldıktan sonra Cihat bizi bir yere daha götürdü. Ama vallahi adını unuttum ya. Böyle su kenarı bir yerdi yine. Karşıda dağlara böyle eski kralların mezarlarını falan yapmışlar. Görsel olarak gerçekten çok güzeldi. Ama tabii biz yorgunluktan bayılacak dereceye geldiğimiz için oraları gezmeye takatimiz yoktu. Daha gün bitmedi. Sizi akşam yemeğe götüreceğim falan filan dedi. Dedik ya olmaz biz gidelim. Yok abi dedi olmaz. Akşam yemeğini yiyelim öyle gidersiniz falan dedi. Gideceğimiz yeri de bilmiyoruz. Ya bir gittik inan böyle dağlar tepeler aşıyoruz. Dağların aralarında geziyoruz. Dağlardan aşağılara iniyoruz. Yukarılara bir daha çıkıyoruz. İniyoruz bir daha çıkıyoruz. İnanılmaz bir yol gittik yani. O kadar uzundu. Neyse en sonunda yemek yiyeceğimiz yere vardık ama inanılmaz ya vallahi zaten yorgunduk. Oraya gidene kadar bir kat daha yorulduk yani. Neyse güzel bir mekana geldik. Yemeğimizi orada yedik. Hoş muhabbet sohbet orada da bayağı konuştuk. Ondan sonra biz onlara sarıldık, onlarla vedalaştık. Vedalaştıktan sonra da yola çıktık. Balık ve ortaça macerası böylelikle bizim için bitmiş oldu arkadaşlar. Videonun bitişini çekemedik çünkü ben geceden beri hiç uyumadım. Bak Isparta'dan çıktık. Sadece otobüste bir yarım saat, bir saat uyumuşumdur. Ondan sonra oraya varana kadar hiç uyumadım. Oraya vardık, tekneye bindik. Tekneden sabaha kadar hiç uyumadım. Sonra tekrar bu Cihatlarla buluştuktan sonra akşama kadar bir daha hiç uyumadım. O kadar fazla yorgundum. Vallahi artık dermanım kalmamıştı. Ben arka koltuğa yerleştim. Ta Isparta'nın girişine kadar aralıksız uyumuşum. En son Isparta'ya girdik de beni dürttüler, uyandırdılar. Hadi kalk Isparta'ya geldik diye. Bizim işte böyle bir yolculuğumuz oldu. Güzel bir serüvenimiz oldu. Çok keyifliydi. İnanılmaz yorgundu ama keyifliydi. Balığı seviyorum ya. İnan bu yorgunluğa değiyor benim için. Hakeza Enes için de öyle, Sait abi için de öyle. Güzel geçti çok şükür. İnşallah sizler de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çok zahmet olmayacaksa da yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.